Arkadaşlar merhaba. Ee, Honda Accord'un koltuğunu söktük. iki bin üç iki bin sekiz kasa Honda Accord araçlarımızın e, koltuğudur kendileri. E, sökme sebebimiz nedir? E, bu tam ortada bir halat bulunur şu bölümde. Bu halatın e, çelik yay burgu halatı ne yapıyor? Buradaki motor çalışınca buraya e, güç aktarımı sağlıyor. E, buradaki sonsuz milli diş e, bunu ileri geri e, koltuk hareketini sağlıyor. Ama buradaki yaşanan sorun, burada bulunan bu halat yuvası e, oto yıkamacılar olabilir. E, bilmeyen misafirimiz, arkadaşımız, dostumuz olabilir. E, gayri ihtiyarı koltuğu ileri geri hareket ettirmek için hani burada bir şey kol ararlar ya, elini atıyor buraya, halatı çekiyor sözde, e, ileri geri hareket ettirecek. Tutuyor, gelmiyor, gitmiyor, zorluyor, pat gitti. Neresi gitti? Bu halat kopmuş oluyor. Oto, oto yıkamacılarda e, rastlanabiliyor bu durumlar. E, ne yaptık? Bunu değiştireceğiz. Değiştirmeyeceğiz. Olduğu gibi takacağız. Bunun Allah'tan hasar almamış. E, şey olmamış. Bu yay buralardan kırılabiliyor. Hani o hata yapıldıktan sonra bir de çalıştırıldı mı e, yay buradan kırılır. Burada özel bir yay. Şöyle göstereyim. Kare uçları var. Presli, ezilmiş, esnek. E, ama hiçbir şekilde e, kendi içinden kırılmıyor. Her neyse, bunu buraya montajını yapacağız. Önce koltuğu sökelim. Nasıl söktük? dört tane önde ve arkada e, on dört lokmanı tuttu. Civatalar var. Tam şu noktalarda olur. Bu noktalarda, arka noktalarda. Daha sonra biz bunu yerleştirelim dedik. E, şu arkadaki civatalarını söktük. Hiç e, şu bölge biraz uzun kalıyor. Olmadı. Şurada Torx civata var. Bunu aldık. Bunu alma sebebimiz şu bölgeyi biraz esnetip şu arkada on lokma civatalarımız var. on lokma civataları e, sökmek için. Bu söktüğümüz söktükten sonra bu civataları bu şekilde açığa çıkartıp artık arayı istediğim gibi açıp yerleştirip geri montajını sağlayacağım. Ee, yapalım. Kamerayı veriyorum. Şu bölge açtırdım. Bir bakalım doğru yönde ilerleyecek miyiz? Kurtaracak Evet. Bu kadar. Şimdi buraları geri topluyoruz. Neler toplanacak? İki tane somunumuz var. Bir tane de şu noktaya torks anahtar var. Şu bölgeleri sökmüştük. Bunu sökmeye gerek yok. Onu söyleyeyim. Gerçi şu hareketi yapıyor ama yok, gerek yok. Sökmenize gerek yok. Evet. O da, bu da oradan çıktı. İki tane somun, bir tane şu torks cıvata ve koltuğu geri yerine montajını yapıyoruz. Evet, görüşmek üzere. İyi forumlar. İnşallah başınıza gelmez. Gelirse de fikir olsun. Kolay gelsin.